Merhaba, bu uygulamada sizlere Gemo durum makineleri hakkında bir örnek ile açıklama yapmak istiyorum. Yine örnek sample bu Gemo'nun sitesinden indirdiğim klasör. Buradaki durum makinesi 1 uygulamasını, örnek uygulamayı açıyorum. Şimdi uygulamayı önce bir simülasyonunu yapayım. Tam olarak ne olduğunu görün. Daha sonra açıklamalarını yapacağım. Şu an enable direkt geliyor. Input 1. Start'ı verdim. Şu an gördüğünüz gibi çıkışlar belli aralıklarla ve belli sırayla sürekli devreye girip çıkıyor. Sıralı çalışma diyebiliriz buna. Şimdi editöre geçelim. Peki durum makinesi ne demek? Durum makinesi istediğiniz şartlar yerine geldiğinde sıralı bir şekilde çalışma yapması demek oluyor. Yani bu zamanda şu an örnek uygulamada zamanla istenilen çıkışlar sırasıyla aktif edilip bu işlem tekrar başa alınıp devam ediyor. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse örneğin en yakın örnek ne olabilir? Bir havuzu birden fazla vana ile dolduruyor iseniz veya içine farklı sıvılar gönderiyor iseniz burada istediğiniz şartlarda, istediğiniz aralıklarda bu vanalar sırasıyla açılıp kapanır. İşlem kolaylığı diyebiliriz. Yani burada gördüğünüz şu 11 satırda bütün program bitmiş oluyor ki 8 tane çıkışı sırasıyla aktif edip kapatabiliyoruz. Şimdi durum makinesi sağ tıkladık. Burada gördüğünüz gibi durum makinesi A ve B var. Örnekte şu an A kullanıyor. B de birbirine yakın sayılır. Şimdi A'yı kullandık. Daha sonra Enable'ını kullandık tabi burada. Gördüğünüz gibi şu an Enable'ı kullanılmış durumda. Yine A'nın birinci durum makinesi. Şimdi geldik birinci durum makinesine. Ben burayı biraz daha sadeleştirmek istiyorum anlaşılır olabilmesi adına. Şimdi şöyle yapalım. Burada gördüğünüz gibi birinci satırda şu an direkt ikinci durumdan başlamış ve diyor ki ikinci durumda bunların hepsi off olsun. Tamam. Yani kapalı. Sonra timer ile bir sonraki adıma geç demiş. Bir sonraki adımda ise durum 3. Durum 3'te ise gördüğünüz gibi şu an bu 10 olan çıkışlar aktif olacak. Şurada ayarlanan süre kadar. Daha sonra tekrar diğer duruma geçecek ve buradaki durumda burada gördüğünüz kırmızı olan 10 yazan çıkışlar aktif olacak ve sırasıyla devam ediyor bu işlem. Hepsinde timer şartı kullanılıyor. Örneğin siz burada bir input kullanabilirdiniz. Bu input şartı geldikten sonra adım atlayabilirdi ama burada timer kullanıldı ve timer ile süre sonunda bir sonraki adıma geçmesi sağlandı. Tüm işlemler bittikten sonra dediğim gibi tekrar ikinci duruma geri dönüyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Bunları bir sıralı yapalım. Şunları kapatalım.
Gördüğünüz gibi şu an bütün hepsini sıralı bir şekilde çalış dedim. Enable'ı start'ı veriyorum. Şu an gördüğünüz gibi bütün çıkışlarım sırasıyla çalışıyor. Tekrar editöre geçelim. Şuradaki satırı silelim. Şimdi burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Şuraya bir buton ekleyelim. Buraya da durum makinesini resetleyelim. Tekrar simülasyonu başlatıyorum. Şimdi start'ı verdiğimde gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde çalışıyor. Digital Input 2'yi verdiğimde şu an gördüğünüz gibi işlem durdu. Tekrar start verdiğimde en baştan başlayarak devam ediyor. Tekrar durdurdum, resetledim. Tekrar start verdiğimde baştan başlayarak devam ediyor. Peki şimdi burada enable'ın önüne de bir tane kontak koyalım. Tekrar simülasyonu başlatıyorum. Şimdi enable'ı sürekli veriyorum. Start diyorum. Sıralı bir şekilde çalışmaya başladılar. Şu an bu ortaya geldiğinde enable'ı kesiyorum. Gördüğünüz gibi şu an 4'te durdurdum. Tekrar enable'ı verdiğimde kaldığı yerden devam ediyor. Enable var iken reset'e basarsam ve tekrar start dersem en baştan başlayarak devam ediyor. Durum makinesinin kısaca mantığı bu. Buradaki tabloyu inceleyerek dediğim gibi yine sizin hayal gücünüze göre burada yapmak istediklerinizi yapabilirsiniz. Süreleri buradan artırabilirsiniz. Süre yerine herhangi bir input şartı koşabilirsiniz. Durumları buradan değiştirebilirsiniz. O an sizin istediğiniz durum neyse onu aktif edebilirsiniz. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Durumları buradan seçerek. Bu şekilde bir çalışma gerçekleştirmiş olursunuz. Dediğim gibi kısa ve basit anlatmaya çalıştım. Anlayabilmeniz için. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.